AREN TV'den hepinize merhabalar. 14 Mayıs seçimlerini geride bıraktık. HDP'ye göre Yeşil Sol Parti'nin oy kaybına uğradığı bu seçimlerde peki Yeşil Sol Parti kaç ilde birinci oldu ve hangi ilde en çok oyu aldı? İl ve ilçelerin detaylarını sizlere aktaracağım değerli dostlar. Detaylara geçmeden önce bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Resmi olmayan sonuçlara göre 14 Mayıs seçimlerinde %8.81'lik oy oranıyla 61 sandalye kazanan Yeşil Sol Parti il bazında en yüksek oy oranına Şırnak'ta, ilçe bazında ise Varto'da ulaştı. Toplamda 13 ilde birinci olan Yeşil Sol Parti birinci olduğu illerde en yüksek oy oranıyla sırasıyla Şırnak, Hakkari, Diyarbakır ve Batman'da en düşük oy oranına ise Kars'ta ulaştı. Rûdaw'ın yaptığı değerlendirmeye göre Yeşil Sol Parti'nin birinci olduğu 13 ilde elde ettiği oy oranları en yüksekten en düşüğe şu şekilde. Birinci sırada Şırnak yer alıyor %62.49. İkinci sırada Hakkari %62.47. Üçüncü sırada Diyarbakır %60.79. Dördüncü sırada Batman var 57.78. Beşinci sırada Mardin 54.63. Altıncı sırada Ağrı var 54.51. Yedinci sırada Van var %52.97. Sekizinci sırada Muş var %50.61. Dokuzuncu sırada Siirt var %46.69. 10. sırada Iğdır var %43.59. 11. sırada Dersim var %42.83. 12. sırada Bitlis var %40.20 ile son olarak 13. sırada Kars var %27.92 oy oranıyla değerli dostlar. Yeşil Sol Parti'nin en yüksek aldığı iller bunlardı değerli dostlar. Yeşil Sol Parti'nin en yüksek oy oranlarına ulaştığı ilçeler ise en yüksekten en düşüğe şu şekilde sıralandı. 1. Muş Varto %82.58. 2. Diyarbakır Lice %78.32. 3. Diyarbakır Kocaköy %77.64. 4. Mardin Nusaybin %77.50. 5. Şırnak Cizre %76.03. 6. Muş Bulanık %74.86. 7. Van Özalp %74.57. 8. Hakkari Yüksekova %73.14. 9. Mardin Derik %72.45. 10. Bismil Diyarbakır %72.03. 11. Diyarbakır Silvan %71.75. Son olarak 12. Van Başkale %70.03. Öte yandan Yeşil Sol Parti Mersin Akdeniz ilçelerinde de oyların %33.99'unu alarak birinci parti oldu değerli dostlar. Mersin'in Akdeniz ilçesinde Yeşil Sol Parti birinci parti. Bunu da belirttikten sonra geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.